Size geldik. Benim iki beden küçülmem lazım. Göbek bölgesinde.
Evet.
Hemen bir beden küçülebilir miyim bir işlemde?
Küçülebilirsiniz. Biz bunu diyetisyenlerle beraber, bu diyetisyenlerin kullanmış olduğu tartılar var.
Evet.
Böyle işte tutuyorsunuz elektrik stimülasyonla, vücudunuzdaki elektrik akımıyla sizin yağınız ne kadar, suyunuz ne kadar, bunları tartan cihazlar var ya. Bunlarla aslında bir hastamız başlangıcında hem diyetisyen eşliğinde bir kontrollü beslenme yürütüyor. Bir de bizim cihazlarımıza giriyor. İlk girdiğinden sonra bir buçuk santim yağdan vermişim hocam dedi. Bu ciddi bir oran. Çünkü şöyle yapmadığımız sürece biz psikolojik olarak zayıflama cihazına girdiğimizde sanki iştahımız artık serbest bırakılabilirmiş gibi ya da kontrol etmemiz gerekmiyormuş gibi algılıyoruz ve bir taraftan böyle yaktığımız şeyi bir taraftan yiyerek yerine koymaya çalışıyormuşuz gibi bir zıt çalışan psikolojik bir ters etkisi var bence. Ya siz normal şartlarınıza, yani diyet yapmasanız bile normal yemenize içmenize devam ettiğiniz sürece normal, aşırı değil.
Yeter ya. Vallahi yeter ya. Katlediyorsun bizi, yeter ya.
Devam ettiğiniz sürece cihazların etkili olduğunu düşünüyorum ama cihaza giriyorum diye yemediğinizde yemeye başlamak ya da iştah frenlememek tabii ki hiçbir etkisini görmezsiniz. Çünkü bir taraftan siz boşalttığınız depoları yeniden dolduruyorsunuz.